Takan bir usta var. Ayı, güneşi, yıldız lambalarını kim taktıysa o bizim Allah'ımız. O öyle diyor. Ve ekimis salate li zikri. Beni hatırlamak için namaz kıl diyor. Namaz kıl diyen Allah, kılma diyen şeytan. Nurlu yolu azıtmayın, bıyığı kazıtmayın, namazı tozutmayın, şeytana uymayın, bu nuru soymayın. 100 şehit sevabı var bunu koydunuz mu kardeş? Erkek adam bıyık bırakır, bakmaz arıya, benzemez karıya. Karılarda bıyık var mı?
Yok.
Öyleyse otobüs çalıştı, sivoplar alıştı, namazı kılmayınca, bıyığı koymayınca şanzımanın karıştı. Vites küçülerse araban görür mü? Onun için darılma, darılma, cilete sarılma, pavlu da uzatma, kes. Pavlu Leninciler uzatır diyor, L harfi gibi onlara benzemeyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Tamam Hacı Baba.
Men teşebbe bi kavmin fehvemni. Kim ki bir kavme benzerse onlardan diyor. Sen de saçın buralardan uzatma, arkadan uzat, o sünnet. Öyle buralardan karıya benzeme, bakma arıya, benzeme karıya. Şuralardan kes biraz, ha, düzgün çalış. Ha, orman gibi <laughs> olmasın, pehlivan sünneti niye yolmasın? Bak bu makine demir iken söz tutuyor. Siz insan iken söküyor. Demirden de mi sertsin de çorak toprak mısın ekim bitmiyor. Ha, onun için darılma kardeş. Okuduğun kitaplar katibini ispatlar. Çünkü Allah ispat. Allah da 83 yerde namaz kılın diyor. Söyleyin bey namaz halinden biraz. Acaba bunda akıl yok, hiç düşünmez. Hak divanında ne der itiraz. 70 yıl azap var bir vakit namaz. Kabri aynı 100 numara gibi kokar. Akrep yılan gelip gözünden sokar. Dübüründen girer ağzından çıkar. Kendini bu halde görür beynamaz. Dalmış dünya talebe işine, talebelik gider hoşuna, emekleri boşuna, ne kötüdür beynamaz. Münkir zanneder cefa, namaz mümine safa. Alışırsa bir defa ne güzeldir bu namaz. Namaz kılan adam nurlanır, kalbi nurlanır, yüzü nurlanır, evi nurlanır, nurlu has adam olur, nurlu cennete girer. Namaz kılın siz, beynamazlık pis, her yeri necis bataklı sazlık. Yer helva börek, hem türlü çörek, su ister yürek, işi boğazdır. Doldur boşalt doldur, helal doldurma için mi geldin dünya? Hayvan da yapar onu. Ha, o zaman kıl beşi, kurtar başı, o zaman rast gelir işi, çürümez dişi. Tutmazsan sözü, dizine iner sızı. Azap var orada. Vel azabül ahiret, ahiret eşeddü evka. En şiddetli evka baki. Ay, tam 70 yıllanacak bir vakit namaz. 5 vakit kılmazsa 350 sene, bir ibadette 400 sene. İnsan yaratıldıkta 100.000 lanet olur günde, 80.000 yıl cehennemde yaksam gerek bilsin diyor. Ha benim naylon kızım, bu kıyafet değil bizim. Böyle sana yoktur izin, sürünürsün vallahi dizin dizin. Baba Müslüm kızı çıplak, nasıl baba bu dangalak. Billahi o danlara yanacak. Koyunu kurttan çoban korur. Çoban kurdu olsa koyunların hali ne olur? Ya onun için o baba ana da mesul, onlar da yanacak böyle kızı çıplattı mıydı? Ha, kızlar nurlu hanımdır, örtülü olacak. Bak elektrik kablosu açık olsa elimize yakar mı yakmaz mı? Ha, kapı açık, aklık açık. O okusa ne olacak? Kadından <laughs> peygamber olmaz, mürşit olmaz. Anladın mı?
Kur'an fakültesinden mezun olacaksın.
Allah razı olsun. Hakikaten güzel şeyler.
Yat yat uyu alfabesi, Darwin Eser, Yunan Fisi okudun mu ondan da PKK'cı çıkar. Böyle milleti öldürmeye çalışır.
Hocam isminizi bağışlar mısınız?
İsmim Bünyamin Hoca kardeş.
Bünyamin Hoca.
Bünyamin Hoca, Bünyamin Hoca kardeş.
Ereğlili Bünyamin Hoca.
İşte
Bize önereceğiniz var mı bir kitap falan?
önereceğimiz kardeş, İstanbul'da Hacı Mahmud Efendi Hazretleri var. 450 imam geldi. O bizim hocam olur. Ben onun talebesi olurum. Bana ceylan oradan gelir. Onun tefsiri var. 17 cilt çıktı. Onu alın okuyun kardeş. Siz de evliya olursunuz. Onu tuttunuz mu? Ha? Ha, kulun hakkın koymada, ayakların kaymada, koş şeytana uymada, gel şu bıyığı soymada, tövbeye gel tövbeye, doğru gitsin yolların. Allah desin dillerin, hem solmadan güllerin, tövbeye gel tövbeye, doğru söyle sözünü, Allah'a bağla özünü, yumulmadan gözünü, gayri düzelt yüzünü, tövbeye gel tövbeye, kulun hakkın koymada, ayakların kaymada, kör şeytana uymada, tövbeye gel tövbeye, ha, doğru gitsin yolların, Allah desin dillerin, hem solmadan güllerin, tövbeye gel tövbeye, ha, anladın mı? İyi sözlere alış, biraz yatmaz sen çalış, var bir kamile danış, tövbeye gel tövbeye. Almanya'da Agup Müslüman oluyor, koyuyor, namazı kılıyor da siz neye yılıyor? Ha? Ongarık Bostan, Yangal Osman. Kendini taleblere sattın, ahiret geriye attın, televizyonda inek Şaban'a baktın, yatsıyı da kılmadan yattın, ayıp değil mi? Mümin isen hakikat, yatsıyı kıl öyle yat. Farz vacip 13 rekat, olmayın siz beynamaz. Evet kardeş, kıl beşi kurtar başı düzelir baş. Kravat takmak marifet değil. Allah'ın nurunu kalbine takacaksın. Nurlu has adam olup nurlu cennete gireceksin. Yahudi en azmi büyük düşmandır, batıl dildi. Cumartesi'nin havrası var orada. Hristiyan batıl dili. Pazar günü kilise var, kiliseye gider bugün. Çünkü Müslüman da camiye gider. Ne cami var ne kilise, arada kalmış buysa seni ne Muhammed kabul ne Musa. Nereye gideceksin sen? Ha, neydi belirsizsin.
Hacı baba ver bir elini öpem.
Onun için neydi belirsiz olma, bıyığı yolma, namazdan geri kalma, kıl başı, kurtar başı, o zaman rast gelir işi. O kitapları biz de okuduk. Yat yat uyu, suna topu tut, karga fındık getirdi, sıçraydı bitirdi, ne faydası? <laughs> Karga karga kalk dedi, çık şu dala bak dedi, çıktım baktım ben o dala, bu karga ne bu dala, bunun ne faydası var? Din yönüne mi faydası var, fen yönüne mi? Ha, onun için kardeş, onun için Kur'an fakültesinden mezun oldu, her şey orada. Bak Allah bizi tüm hafız Kur'an fakültesinden mezun etti. Ha, enstitüde okuduk, yeşil pasaport da var. Her sene Almanya'da gidiyoruz. Günden güne akıplar Müslüman oluyor, geliyor camiye, sen aldanıyorsun 4 günlük faniye. Cami yolu cennet yolu. Değişelim gayrı bu kafayı, talebelikte çektin cefayı, seversen ne Mustafa'yı, gel camiye aldanma 4 günlük faniye. Efendimiz ayakları şişti namaz kılacağım diye. Sen on karık yan gel Osman. Kendini Ereğli'ye dünya sattın, ahireti geriye attın. Televizyonda Fatma Giri'ye, Cüneyt Arkın'a baktın, yatsıyı da kılmadan yattın. Utanmıyor musun?
Mümin isen hakikat, yatsı namazını kıl öyle yat. Farz vacip 13 rekat, olmayın siz ben namaz. Kılın beşi, kurtarın başı, o zaman hepinizin rast gelir işi, yoksa donuna yapan kişi. Prostat verir Mevla, tutmazsan sözü dilin ezer sızı. Bunları Allah söyle diyor. Bu sözler sanma yabani, hep ilhamı Rabbani. Dinleyip öğüt tutanı, erenlere, evliyalara katar Mevla. İnşallah size namazı, bıyığı takar Mevla. Bir düşün aklınla, bakmaz mısın şu telefon tele? O bile bağlı bir santrala. Ses vermezmiş dinamadan cereyan gelmeyince. Telefon demirken söz tutuyor, sen insanı kan neye yatıyor? Şimdiye kadar yattın, günaha battın. Faydası ne? Ha, on karık bostan, yangın Osman diye yatmaç gelmedin. Allah el kâsib abillah. Çalışan Allah'ın sevgilisidir. Anladın mı kardeş? Ha, nurlu yolu azıtma, bıyığı kazıtma, pavlu uzatma, ha, namazı azıtma, şeytan ile söz etme. Adem babamız bir şeytan oldu, cennetten kovuldu. Etiket kabir kapısına atar. Ha, değilsin ki Musam, sen Cemal Gürsel'den ibret alsana, saçların ağarmış namazı kılsana, Ya Rabbi günahım çok diye yalvarsana. Ha, onun için kardeş, kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Ha, namaz kıl diyen Allah, kılma diyen şeytan. Şeytana uyma, bıyığı soyma, pavulu uzatma, kot pantul takma, günaha batma, tutar sonra seni sıtma. Ha, kendine hacı, ol hacı.
Kotun ne zararı var?
Kotun zararı dar, taşlaklar belli olur, günah. Ha, geniş giyeceğim.
Şimdi kotun da genişi darı var.
Geniş giyeceğim. Da, kardeş, Efendimiz buyuruyor, anladım.
Bütün şimdi kot giyenler dünyanın
Efendimiz buyuruyor, geniş giyin, Allah rahmet etsin.
hayır ama şimdi o ayrı.
Onu Amerikan haydutları, onu Amerikan sığır çovanlar gel, onlara uymayın diyor. Onlar bize bakınca hakır
Bu geniş hoca.
Birbirimizin önünü kesmeyelim ya.
kuleler bize de. İnnemel müşrikûne necesün.
Boşalt ya.
Necislere değil, necislere değil, nurlu peygamberimize uyacağız. O da geniş gidiyor.
Şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz de çalışan çalışan yol alıyor.
Evet.
İşte ben senin işine bakarım diyor.
İki taraflı çalışacağım. Hem dünya hem ahirete.
Öyle de ama işte ha işte olmuyor o zaman işte.
Tek kanatlı kuş uçmaz hacım. Tek kanatlı iş. Çift kanatlı olacağım.
Sadece laf ediyoruz biz. Başka yaptığımız bir şey yok millet olarak.
Laf değil, laf değil.
İşte niye dünyaya hakim değiliz?
Çalıştığımız var. Dinde İslam'ın fende. Yat yat uyalfet okusan hakim olur.
Ha o zaman olmalı işte.
Ama Osmanlı Devleti eskiden hakimiydi. Bak Fatih Sultan Mehmet topları döktürdü.
Nereye?
Gemisini karadan yürüttü. Hani kaç tane kale fethetti. Sen on karış bostan yan gel Osman.
Ne oldu? Ondan sonra neredeyiz?
Hemen çalışma.
Neredeyiz şimdi?
Ondan sonra tutmayınca
Ama
kafirlerden şey alırlardı. Anladın mı? Onu bıraktılar.
çalışacaksın, çalışacaksın.
Yani İslam'a yo laf değil bu.
Tek lafla lafla iş olmuyor yani. Böyle hacım.
Bu sözler sanma yabani, hep ilham-ı Rabbani. Dinleyip öğüt tutanı erenlere katar Mevla. Laf hem dinde hem fende İslam'ın malı.
Şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz.
Peygamber Efendimiz bak Burak'a bindi.
Ama işte
Bir göz açıklandı 10.000 yıllık yol gitti. Döşeğe bindi. Yalnız anladın. Ümmiyken bilmediği yoktur. Mikrobu keşfetti sana yokken doktor. Maddi manevi ilimler kendisine mevcuttur.
aynen öyle, aynen öyle tabii.
Din de İslam'ın, fen de İslam'ın, tıp da İslam'ın, hepsi İslam'ın ama biz yat yat uyu.
Yap yap suna topu tut, koş koş tut.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Top kafalı yetiştiler. Hak kafalı değil. Topun içinde ne var? Heva ve hepsinize uymayın diyor.
Hiç onu söylemeyenler de işte dünyada
Ha, onun için söylüyorum ama kardeş, bir milleti ekmesen ne olacak? Kur'an ilmi öğretmediler. Ve enzelnel hadide, demiri indirdik diyor Cenab-ı Hak.
59 tane İslam ülkesi var.
Ha, ha.
Ne oldu?
59 onlar da tutmadı. İngilizler girdi, onlar da tutmadı. Tutmayınca tarla ekmeyince bir şey beklenmez kardeş.
Hocam inşallah görüşürüz. Hadi kendine iyi bak hocam.
Hadi güle güle Allah kendini kolla.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Tutmadılar ha. Onlar da tutmadıklarından.
Hacım.
Bak, bak kardeş. Ben askerde detone çavuşuydum. Bak din de İslam'ın, fen de İslam'ın. Bak kendim en iyi arabaya biniyorum bak şimdi. Arabada Allah diyor. O gazı kozanlama, gazı kozanlama.
Hocam. Neyse. <laughs> Arkadaşlar
Hoca tozdan bozuşmaz, bu tuzdan anlamış. Taş kafa boş kafa olmaz. Hadi.
kalkmamız, hareket etmemiz lazım. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Gayret Mevla'ya uy, bıyığı koy.